Evimize geldim. Anam babam seslensem bana ses verir mi acaba? Belki içeride oturuyorlardır. Sobanın başında. Şimdi ben kapıdan içeri girince ana baba diye seslendim mi? Ey Cemilem, sen mi geldin kızım? Anam kimler gelmiş, benim kızım gelmiş diye sevinçle beni karşılarlar. Dur bakalım kimler varmış. Of, şu bahçelerde çok çalışırlardı, bahçelere derlerdi. Evlatlarımız gelir de yer diye doldururlardı şu bahçeyi. Her şeyi dikerlerdi. Burası yetmezdi. Bir de hacı giden diye tarlamız var. Arsamız var. Oraya da ekerler, biçerler. Darısı, bostanı. Sanki kapılar açılıvereceğimiş gibi. İçimde öyle bir his var ki. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii ya. Kapı kilitli. Belki yan tarafa dayımlara gitmişlerdir. Nasıl açılacak bu kapı? Anam, babam, açsanıza kapıyı. Hı, açıldı. Açıldı.
Aa ana. Baba. Ben geldim. Ben geldim anam. Ben geldim babam. Hep bu odada otururlardı. Babamın yeri şu minder. Sobanın dibine otururdu üşüdüğü zaman. Hiç buradan kalkmazdı. Onun sabit yeri burası. Üşürdü, ellerini bağlardı. Bazen şu duvara dayanır uyur kalırdı. Of. Vay vay. Şöyle kapılardan girivereceklermiş gibi. Baba! Baba! Babamın gömleği burada. Bu giydiği pardösüsü burada asılıyor. Aa, şapkası da buradaymış. Bu şapkaları giyerdi hep. Babam. Babam. Ceketlerin burada asılı duruyor. Babam. Bugün teyzemi de yanına gönderdik babam. Belki anam mutfakta yemek yapıyordur. Belki Cemilem gelecek diye börekler hazırlıyordur. Ana. Anam. Buram buram koktunuz burnumda. Buram buram koktunuz gözümde. Bu koca evler ıssız kaldı, sessiz kaldı. Of. Anamın yılbaşı çiçeği. Hala dipdiri.
Ona az bir su vereyim, ölmesin. Ananız babanız sağsa sakın ha ziyaretlerine gidin. Onları yalnız bırakmayın. Ay ana! Baba! Baba! <laughs> Belki bu odada namaz kılıyordur babam. Baba! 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 <laughs> Okuduğu kitapları babacığımın burada. Okuduğu Kur'an-ı Kerim. Namaz kıldıkları seccadeler. Ey babam, ey anam. Hiç aklıma gelmezdi <laughs> böyle öksüz yetim kalırım diye. <laughs> Acaba bu odada mı? Bu odada da yoklar. Belki evin arkasına gitmişlerdir. Evin arkasına bir dolanayım. Belki oradan ses verirler bana.
Parasızlıktan ip alamazdık da. Ne kadar kazak, eski kazak varsa söker sökerdim. Bunları ben ördüm. Ah, buralarda atılıp duru. Çoğu zaman şu bahçenin içinde ya bir şey dikiyor olurlardı ya bahçe suluyor olurlardı. Şöyle evlerimizin arkasında dolanayım bakalım. Belki oradan ses verirler bana. Allah, bismillah. Belki buralarda bir yerlerdedir. Babam, anam. Ben şu, şu damın içine bakayım. Hala öldüğüne inanamıyorum babam. Sanki bir yerlerden arkamdan falan Cemile diye çağırıverecekmişsin gibi geliyor babam. Baba. Baba. Burada da yokmuş. Nerelerde arayayım da bulayım babam seni.
Of. Allah, Allah. Bugün teyzemi de toprağa verdik. Anamın yarısı, ciğerimin parçası teyzem. Herkes birer birer gidiyor. Ah, koca evlerimiz ıssız kaldı. Koca evler kimsesiz kaldı. Eller içinde ak giymediler. Yemediler, yedirdiler, giymediler, giydirdiler. Şu evleri yapmak için evlatlarımın boynunu bükmeyeyim. Evlatlarımızın gururuyla oynamayalım diye. Var gücüyle gece gündüz çalışıp şu evleri yaptırdılar. Sonra da çok durmadılar, gittiler. Siz olmadan giresim bile gelmiyor anam babam. Şu ağaçları sıra sıra babam dikti. Annemle babamın emeği. Her yere ağaç diktiler, her yere. Şu pencerenin önünde gördüğünüz ayva ağacı. Erik ağaçları, badem ağaçları, çam ağaçları.